Mide fesadı geçiriyorum galiba. Şeker komasına gireceğim. Selam herkese. Bugün sanki diğer videolarımı çok editleyip de yüklemişim <laughs> gibi yeni bir video çekmeye karar verdim. Çünkü aklıma başka bir şey geldi. Geçen gün <clears throat> yolda yürürken şey gördüm. Country store gördüm bir tane. Çok tatlı şeyler vardı içeride. Ben de birazcık bir şeyler aldım. Şekerlemeler falan. Ne aldığımı bile bilmiyorum. Ben size göstereceğim. <clears throat> Kafam kadar bir lollipop aldım. Çok güzel görünüyor. Ben bunu yiyemem ki. Ben nefret ederim bu arada şekerden, çikolatadan ama işte aldım. Sanki hiç dışarıda yokmuş gibi jelibon aldım. Çünkü oradan almak istedim. Çene kıran. Hı, çene kıran şekerlemeler. Beş farklı şeyde. Tahta. Sonra sakızmış bu. Nasıl yani? <laughs> Sakız almışım. Bu <clears throat> cane sugar corn syrup artificial flavor color added. O kadar <laughs> sağlıksız ki bu. Şekerleme almışım ama hep böyle şeyde gördüklerimize benzemiyor mu böyle? Gerçekten böyle televizyonda izlediğimiz Amerika. Ona
Televizyonda izlediğimiz Amerika. Olay.
Bir de inanın ne aldığımı bilmiyorum. Video çekmek aklıma tam kasaya giderken geldi. Böyle bunlardan alırım deneriz falan gibi düşünmüştüm. Kasaya giderken aklıma geldi ve sonra elime bunu alıp değişik görünüyor <laughs> diye kasaya gittim. Ne aldığımı bile bilmiyorum. Şu an bakıyorum. Gold Mine Nugget Bubblegum. İsimleri çok değişik, çok korkuyorum.
Az önce şekerli bir şey içtim. Şimdi kusmam inşallah. Şimdi bunu deneyelim.
Pro gibi görünüyor yani. Bu mu olayı şimdi bunun? Bu yüzden mi komik?
Çok beceriksizim bir şey açmak. Evet. Pro çıkar. <laughs> Oha, bu bildiğin şey. Çocukken vardı ya böyle pembeli, turunculu tof, to, tofik, tofik. Öyle bir şey vardı ya ince, aynısı. Aynısı. Ama sakız. Ve şimdi yutacağım. Oha, çok iyi. Ama çok değişik. Şey güzel. Farklı yani. Tezi açmayacağım. Biliyoruz diye düşünüyorum. Şimdi bunun da ne olduğunu hepimiz biliyoruz diye düşünüyorum. Midemi bozmak istemiyorum.
Akide şekerine benziyor.
Bunu böyle mi? Dediğim gibi. Çoğu insan bunu sevebilir. Ama ben şeker sevmediğim için çok iğrenç geldi şu an. Open. Açalım bakalım.
Bu da ne Big Bubble'ın aynısı mı arkadaşlar? Şimdi içi şöyle. Top top. Gerçekten çene kıran şekerlermiş. Hiç şaka yapmıyorlar.
Hayır. Ha, şeker. Abi niye çenemi kırtın? Ama salak mısınız? Ama gerçekten şu ana kadarki favorim bu. Merak etme. Bu ne? Şakasız. Sakız. Mesela şu kadarcık sakızla ben ne yapacağım?
İçine dökeyim. Ne yapayım abi, ne yap?
Amca.
Bir dakika kokuyor. Ne yapayım ben şimdi üç, üç tanesini alıyorum. <laughs>
Oğlum çok iyi. Beğendim. Sakızları beğendim. Teyze. Tadı bir kötü oldu. Aa, tadı bir iğrenç oldu, şu an anlatamam. İlk başta güzeldi.
Evet. Böyle. Şimdi bunu ben tadına bakmışım ve çok beğenmişim diye düşünün. Şurada bubble tea'm var benim hala. Ben bubble tea içmek istiyorum.
Ah. Şekerleri beğenmedim.
İşte böyle bir video oldu bu. Niye çektim bilmiyorum ama çok heveslendim, o yüzden çektim. <laughs> O zaman
Mide fesadı geçiriyorum galiba. Şeker komasına gireceğim. O zaman görüşürüz. Bir sonraki videolarda ki bir sürü video var editlemeye çalıştım. Hepinizi çok öpüyorum.